Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün köklü sayıların ikinci föyüne geçiyoruz artık. Toplama ve çıkarmayla başlayıp 4 işlemi yapacağız. Toplama ve çıkarma yaparken hemen aklıma arkadaşlar üslü sayılardaki gibi olduğu gelecek. Hatırlıyorsanız geçen dersimizde biz köklü sayıları üslü sayılar biçiminde de yazabileceğimizi söylemiştik. Toplama ve çıkarma yapabilmek için ne olması lazım? Bir defa köklerin derecelerinin birbirine eşit olması lazım ve köklerin içindeki sayıların birbirine eşit olması lazım. Böyle olduğu zaman ne yapıyorum? Katsayılarla işlem yapıyorum. Benim katsayılarım ne burada? A artı B eksi C ortak olan köklü ifademde n'inci dereceden kök x biçiminde tanımlanacak. Şimdi birinci soruda bana bir toplama çıkarma işlemi vermiş. Neydi? Kök derecelerinin birbirine eşit, içlerinin de birbirine eşit olması lazım. Burada kök derecelerinin 2 olduğunu görüyorsunuz ama köklerin içi birbirine eşit mi? Hayır değil. O yüzden benim bunları bir şekilde eşitlemem lazım. Şimdi 8'i ben tam kare sayının çarpımı biçiminde nasıl yazabileceğimi biliyorum. 8'i 4 ile 2'nin çarpımı biçiminde yazabilirim. Peki 50'yi nasıl yazabilirim? 25 ile 2'nin çarpımı biçiminde yazabilirim. 25 çarpı 2 eksi 18'i nasıl yapabilirim? Yazabilirim 2 ile 9'un çarpımı biçiminde. Şimdi ben 4'ü karekökün dışına nasıl çıkartıyorum? 2 biçiminde çıkartıyorum. Karekökün içinde sadece bir tane 2 kaldı. 25'i karekökün dışına nasıl çıkartacağım? 5 olarak çıkartacağım. 3 çarpı 5 kökün içinde 2 kaldı. Burada da 9'u kökün dışına nasıl çıkartacağım? 3 olarak çıkartacağım. Kök 2 kaldı. Köklerin içi gördüğünüz gibi eşitlendi. Katsayılardaki çarpma işlemlerini yapalım. Burası 4 kök 2 oldu. Burası 15 kök 2 oldu. Burası da eksi 3 kök 2 oldu. Şimdi arkadaşlar her şey artık toplama ve çıkarma yapabilmeye uygun olduğu için katsayılarla işlem yapıyorum demiştim. 4 artı 15 eksi 3 kök 2 yazdım. Burası 19, 3 çıkardım. Demek ki bu sorunun cevabı ne olacakmış? 16 kök 2 olacakmış. İkinci sorumuz 2008 yılında çıkmış bir soru. Şimdi burada da bir parantez var. Parantezin başında bir çıkarma işlemi var. Bunu ne yapabilirim? Parantezin içine dağıtabilirim. Şimdi 3 kök 8'i aynen yazdım. 2 kök 2 var. Bu eksiyi de içeri dağıtalım. Eksi kök 8 eksi kök 2. Şimdi benim buradaki bu toplamayı çıkarmayı yapabilmem için köklerin içlerinin de eşit olması lazım. Dereceler zaten birbirine eşit. Ben kök 8'i biraz önce de yazdım. Neydi 8? 4 ile 2'nin çarpımıydı. Peki bu 4 dışarı ne olarak çıkıyordu? 2 olarak çıkacaktı. O zaman 3 çarpı 2 kök içinde ne kaldı?
2 kaldı. Artı 2 kök 2'de yapabileceğiniz bir şey yok. Onu geçtim. Kök 8 yine buradaki işlem gibi 4 ile 2'nin çarpımı. O yüzden bir tane şu 2'yi dışarı atıyorum. Eksi 2 kök 2 eksi kök 2 oldu. Her biri kök 2 cinsinden yazıldı. 2 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkartınca ne oluyor zaten? 0 oluyor. Burası 6 kök 2. Bir de şurada kalan eksi kök 2'm var. Bu işlemin sonucu neye eşit olacakmış? 5 kök 2'ye eşit olacakmış. Üçüncü sorumuz yine bir toplama çıkarma sorusu. Yine köklerin içleri birbirine eşit değil. Köklerin içlerini eşitleyelim hemen. Ben 48'i nasıl yazabilirim? Tam kare bir şey arıyorum içinde, unutmayın. Çünkü karekökün dışına çıkartacaksınız. Ben 2 kök 3'ü aynen yazdım. Kök 48 dediğim şeyi 16 çarpı 3 olarak yazdım. Artı bu arkadaşı da 9 ile 3'ün çarpımı biçiminde yazabilirim. Şimdi 16 tam kare bir ifade olduğu için bunu ben dışarı çıkarttığımda ne oluyor? 4 kök 3 olmuş oluyor. 9'u dışarı çıkarttığımda ne olacak? 3 kök 3 olmuş olacak. Şimdi artık kök dereceleri ve köklerin içi birbirine eşit olduğuna göre katsayılarıyla işlem yapmaya devam ediyorum. Katsayım 2, eksi 4 artı 3 kök 3. Yani ne oluyormuş bu da? Eksi 2 artı 3'ten burası 1 oldu. Demek ki sonuç neymiş? Kök 3. Tabi işlemimiz burada bitmiyor. Neden bitmiyor? Çünkü bu k çarpı kök 12'ye eşitmiş ve benden buradaki k değerinin ne olduğunu istiyor. O zaman kök 3 eşittir k çarpı kök 12. Yani şurayı ben kök 3 buldum. Kök 3 eşittir k çarpı kök 12 dedim. Peki kök 12 dediğim şey nedir? 4 ile 3'ün çarpımı değil mi? 4 tam kare bir sayı. Kök dışına nasıl çıkacak? 2 olarak. Kök 3 eşittir 2k kök 3. Şimdi bakıyorum buradaki kök 3'ün katsayısı ne? 1. Buradaki kök 3'ün katsayısı ne? 2k. O zaman bu 2k'nın neye eşit olması lazım diyorum? 1'e eşit olması lazım. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde demek ki k ne gelmeliymiş? 1 bölü 2 gelmeliymiş diyorum. Evet arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda. Şimdi bu defa artık kareköklerin dışında neyimiz var bizim burada? Üçüncü dereceden köklerimiz var gördüğünüz gibi. Ne değişiyor? Karekökün dışına çıkartırken sayıların tam kare olması gerekiyordu. Küp kökün dışına çıkartırken de sayıların tam küp olması gerekiyor. O yüzden bunların içlerinde artık tam kare değil de tam küp aramaya başlayacağım ben. Demek ki şimdi 16'yı nasıl yazabilirim diye düşünüyorum. 16 8 ile neyin çarpımı? 2. Niye böyle yazdım? Çünkü 8 tam küp bir sayı. 54 ne ile neyin çarpımı? 27 ile 2'nin çarpımı. 27 tam küp bir sayı. Bunda herhangi bir şekilde bir şey yazamıyorsunuz. 2, 1 ile 2'nin çarpımına eşit asal sayı çünkü. Şimdi küp kök 2'nin kübü 8 yerine yazdım bunu çarpı 2 artı küp kök 27 neyin kübüydü? 3'ün kübüydü. 3'ün kübü çarpı 2 eksi küp kök 2 olarak yazdım. Bunu dışarı nasıl çıkartıyorum küp kök dışına? 2 olarak çıkartıyorum. Yani 2 küp kök içeride ne kaldı? Şu arkadaş kaldı. Bu 3'ü dışarı çıkartıyorum. 3 küp kök 2 biçiminde eksi küp kök 2 oldu. Şimdi küp kök 2'ler aynı olduğuna göre artık katsayılarıyla yani 2 artı 3 eksi bunun katsayısı 1 küp kök 2 olarak yazdım. Bu da ne demek? 4 küp kök 2 imiş bu arkadaşın cevabı. Şimdi 2017 yılında da yakın zamanda çıkmış kolay bir soruya bakacağız. Bunların yine kök dereceleri birbiriyle aynı ama köklerin içleri ne değil? Birbiriyle aynı değil. Mesela 48'i ne ile neyin çarpımı biçiminde yazarım tam kare olarak diye düşündüğüm zaman. 48 16 ile 3'ün çarpımı oluyor. Doğru mu? Aynen öyle. 16 ile 3'ün çarpımı olarak yazdım. Tam kare bir ifade bu. 75'i nasıl yazabilirim? 25 ile 3'ün çarpımı biçiminde yazabilirim. 108'i 36 ile 3'ün çarpımı biçiminde yazabilirim. Ve 27'yi 9 ile 3'ün çarpımı biçiminde yazabilirim. O zaman 16'yı köklü ifadenin dışına 4 olarak çıkardım. Yani 4 kök 3. Bu arkadaş 5 kök 3 bölü 6 kök 3 eksi bunu da 3 kök 3 olarak çıkardım. 4 tane ile 5 taneyi toplarsanız 9 kök 3 oluyor. 6'dan 3 çıkartırsanız 3 kök 3 oluyor. Bunlar çarpım durumunda olduğu için kök 3'ler birbiriyle sadeleşebilir. Ve ben 9'u 3'e böldüğümde sonucun ne geldiğini bulacağım. 3 geldiğini bulacağım. Şimdi toplama ve çıkarmayı anladık umuyorum arkadaşlar. Sıra geldi çarpma ve bölme. Çarpma ve bölme yapabilmek için bu defa köklerin içinin eşitliğini beklemiyorum ama kök derecelerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Hem çarpma yapabilmek hem de bölme yapabilmek için. O zaman n'inci dereceden kök A ile n'inci dereceden kök B'yi çarptığımda ben ortak olarak n'inci dereceden bir kök yazıyorum ve bu kökün içinde A ve B'yi çarpabiliyorum. Bunlar çarpma ve bölme biçiminde ise her birinde n'inci dereceden bir kök var. O zaman n'inci dereceden kökümü aldım. İçerideki sayılar ne olacak? Pay içinde A ile B çarpılacak. Neye bölünecek? C'ye bölünecek demektir. Şimdi 6. sorumuzda 2, 4, 6, 7 tane şıkkımız var. Her biri bununla ilgili basit alıştırmalar. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada 2 kök 7 çarpı 3 kök 5 diyor. Bu katsayıları doğrudan birbiriyle çarpıyorsunuz. Diyorsunuz ki 2 ile 3'ün çarpımı 6'dır. Peki köklü ifadeler ne? Kök dereceleri birbirine eşit olduğuna göre 7 ile 5'i aynı kökün içinde çarpıyorum. Yani diyorum ki 6 kök 35'tir bu çarpımın sonucu.
B'ye baktığım zaman şimdi burada kök 7 ve 3 kök 2 var. Bunlarda ben toplama çıkarma yapamam çünkü köklerin içleri birbirine eşit değil. O zaman 2 kök 7'yi ne yapacağım? Parantez içine dağıtmayı tercih ediyorum. Şimdi 2 kök 7 ile kök 7'yi çarptığınızda ne olacak? 2 kök içinde 7 ile 7'nin çarpımı nedir? 49'dur. Sonra geldim eksi 2 ile 3'ün çarpımı 6, 7 ile 2'nin çarpımı ne? Kök 14 olarak yazdım. O zaman buradaki 49 sayısı, kök 49 sayısı nedir? 7 değil midir? Yani 2 çarpı ne olacak burası? 7. O zaman buraya 14 dedim. 14 eksi 6 kök 14 biçiminde bırakıyorum. Çünkü kök 14'ü herhangi bir biçimde dışarı çıkaramam ya da bunu kök 14 parantezine de alabilirsiniz. Öyle de yazabilirsiniz. Şimdi geldim buraya. Burada bir şey hatırlatalım. İki kare farkı ifadeleri hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neydi iki kare farkı ifadeler? Şu en alt tarafa not olarak yazalım. A kare eksi B kare biçimindeki ifadeleri arkadaşlar biz bir eksilisini bir de artılısının çarpımı biçiminde yazabiliyorduk. Şimdi burada da bunu kullanacağım bir nevi işim kolaylaşsın diye. Tabii bunları böyle tek tek dağıtarak çarpmak da mümkün ama şu benim işimi kolaylaştıracak burada. Şimdi burada a eksi b çarpı a artı b biçiminde bir ifade var arkadaşlar. O zaman şuna a buna b derseniz ne olması lazım bunun? A kare eksi b kare olması lazım. Peki ne demek bu? Kök 3'ün karesi eksi kök 7'nin karesi. Kök 3'ün karesi neydi? Geçen dersten hatırlayın. 3. Kök 7'nin karesi neydi? 7. O zaman sonucum neymiş? Eksi 4'müş. Hemen D şıkkına baktığımda yine aynı şeyi görüyorum. 2 kök 3 eksi 1 ile 2 kök 3 artı 1'in çarpımı. Şimdi buna A buna B derseniz eğer A kare eksi B kare olacaktı. Yani 2 kök 3'ün karesi eksi arkadaşlar 1'in karesi olarak yazdım bunu. 2 kök 3'ün karesi dediğimde hem 2'nin hem kök 3'ün karesi bu değil mi? Çünkü parantez var burada. 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3 eksi 1. Yani 12 eksi 1'den işlemimin sonucuna gelecekmiş. 11 gelecekmiş dedik. Şimdi buraya baktığım zaman E seçeneğinde köklerin içleri birbirine eşit olmasına rağmen kök dereceleri birbirinden farklı. Bunun derecesi 3, bunun derecesini arkadaşlar karekök yani 2. Ne yapacağım bu durumda? Benim buradaki kök derecelerini eşitlemem lazım. Yine geçen dersten hatırlayacaksınız. 3 ile 2'nin en küçük ortak katı ne? 6. O zaman ben bunları 6 sayısında eşitleyeceğim demektir. 6'da eşitlemek demek ne demek? Bunu 2 ile bunu da 3 ile çarpmam gerekiyor. Tabii biz bunu yaparken ne yapıyorduk? İçerideki sayının üstünü de çarpıyorduk değil mi? Yani bunun üstüne 1 var. 2 ile çarptığımda 2. Bunun üstüne 1 var. 3 ile çarptığımda ne olmuş olacak? 3 olmuş olacak. O zaman işlemim şuna dönüştü. 6. dereceden kök 2'nin karesi 4 oluyor. Ve 6. dereceden 2'nin kübü yani 8 oluyor. Demek ki bu 6. dereceden kök neymiş arkadaşlar? 32 biçiminde yazılabiliyormuş. Şimdi F ve G şıklarımız şurada, orada boşluk kaldığı için oraya yazdım. Yine bu defa buralarda hem çarpmayı hem bölmeyi yapacağız. Sanki biraz hızlı gidiyormuşum gibi hissettim. Yavaşlayayım. Şimdi kök 2 ile kök 5'in çarpımı bölü 4. dereceden kök 100. Yukarıda bir tane örnek söylemiştik. Dedik ki hepsinin dereceleri eşit olsun ki biz bunları çarpıp bölebilelim. Ama burada 4. dereceden olmasına rağmen bunlar kaçıncı dereceden? 2. dereceden kökler. Öncelikle şurayı yapmayı tercih ediyorum hepsini eşitlemeden önce. Karekök 2 ile karekök 5'in çarpımı nedir? Bu kök içinde 2 ile 5'in çarpımı yani 10'dur. Aşağıda da ne var? 4. dereceden, bunu da 10'un karesi olarak yazabilir miyim? Böyle daha güzel oldu sanki. Ne yapabiliyordum ben? Bu dereceyle bunu sadeleştirebiliyordum. Her ikisi de 2'ye bölünmüyor mu bunların? Bölünüyor. O zaman 2'ye böldüğümde burası 1, 2'ye böldüğümde burası 2 oldu. Yani benim işlemim neye dönüşmüş oldu? Kök 10 bölü kök 10'a. Bu da arkadaşlar neyi verecek bana? 1'i verecek demektir. <clears throat> Şimdi G şıkkında da yine eşit değil kök dereceleri birbirine ama çarparak eşitlemeyi değil de sadeleştirerek eşitlemeyi tercih ediyorum. Nasıl diyeceksiniz? Burada 3 var, burada 6 var. Her ikisi de neye bölünüyor? 3'e bölünüyor. Bunu 3'e böldüğümde 1, bunu 3'e böldüğümde ne oldu? 2 oldu. Bunu o zaman kök 2 çarpı kök 2 olarak yazdım. Şimdi aşağıda şurada 4. dereceden kök 4 ifadesi var. 4 dediğim şey 2'nin karesi değil mi? Evet. Bunları sadeleştirebilir miyim? Evet, her ikisi de 2'ye bölünür, sadeleştiririm. Bunu sadeleştirdim 1, bunu sadeleştirdim 2. O zaman bu da neye eşitmiş yine? Kök 2'ye eşitmiş. Aşağıya da kök 2'yi yazdım. Çarpım biçiminde olduğu için bunlar birbiriyle sadeleşecek. Demek ki neymiş bunun cevabı? Kök 2 gelecekmiş dedim. Çarpma bölme sorularına devam. Toplama çıkarma da girer artık işin içine. Şimdi 2016'da çıkmış bir sorumuz var bizim burada. Şimdi arkadaşlar kök 12 var, kök 27 var, 1 bölü kök 3 var. Hiçbiri birbirine benzemiyor köklerin dereceleri dışında. O yüzden ne yapıyorum? İçerilerle oynamaya başlıyorum. Kök 12 dediği şey, ben onu nasıl yazabilirim? 4 ile 3'ün çarpım biçiminde yazabilirim. Peki kök 27'yi nasıl yazabilirim? 9 ile 3'ün çarpım biçiminde yazdım. Artı 1 bölü kök 3 var. Tabi bunlar birazcık föydeki gidişat böyle olduğu için böyle çözüyoruz da eşleniğe de az buçuk girmiş olacağız burada.
Şimdi bu 4'ü dışarı çıkarttığımda ne olacak burası? 2 kök 3 olacak. Buradaki 9'u dışarı çıkarttığımda ne olacak? 3 kök 3 olacak. Burada da artı 1 bölü ne var? Kök 3 var. Şimdi burada tabii bir payda eşitlemesi illaki gerekiyor. Nasıl payda eşitleyeceğim ben? İsterseniz eşleniği katmadan şöyle bir payda eşitlemesiyle deneyelim bakalım olacak mı? Burada toplama yapabilmek için tabii ki paydaların eşit olması lazım. Dolayısıyla ben buradaki 1 olan gizli paydayı kök 3 ile çarpmayı düşünüyorum. Üst taraftaki 2 kök 3 aynen duruyor. Alt tarafta kök 3 ile 3 kök 3'ün çarpımı var. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3, 3 ile 3'ün çarpımından burası 9 olacak. Artı 1 var yanında, ortak paydaları ne? Kök 3. Şimdi rasyonel sayılarda bölme işlemine denk geliyor bu aslında. 2 kök 3. Payı aynen yazdım. Paydayı ne yapacağım? Ters çevirip çarpacağım. Kök 3 bölü 10 biçiminde yazdım. Şimdi 2 kök 3 ile kök 3'ün çarpımından kök 3 ile kök 3'ün çarpımının 3 olduğunu biliyorum. 2 çarpı 3 bölü 10 yani neye denk gelmiş oldu bu? 6 bölü 10'a denk gelmiş oldu. Her ikisini de 2'ye bölebilirim. 2 ile sadeleştirdiğimde 3, 2 ile sadeleştirdiğimde 5 olacak. O zaman benim sonucum 3 bölü 5'miş. Yani aslında ben orada eşleniğe bile gerek duymadan işlemi yapmış oldum. Şimdi 8. sorumuz güzel bir soru. Ayırt edici bir soru bence. A ve B gerçel sayılar olmak üzere 3 tane öncül vermiş arkadaşlar. Eşitliklerinden hangileri daima doğrudur diye söylemiş. Şimdi burada şunları hatırlayalım. Ne demiştik biz? Çift dereceli köklerin içinde negatif sayılar bulunmazlar. Bu soruyu çözmemiz için bu aklımızda olmalı. Ya da şunu da söylemiştik. Çift dereceli köklerin dışına çıkarken sayı nasıl çıkardı? Mutlak değer olarak çıkardı. Bu ikisini kullanarak çözeceğiz bu soruyu. Bunları niye söylüyorum? Çünkü bana demiş ki kök A çarpı B eşit midir kök A çarpı kök B'ye? Yani bu her zaman doğru mudur? Şöyle düşünün arkadaşlar. Ben A'ya eksi 2, B'ye eksi 2 dersem eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı dedim. Nedir bu? Kök 4 değil mi? Yani neye eşittir? 2'ye. Ama ben bunları ayırmaya çalıştığımda kök eksi 2 çarpı kök eksi 2 olmuyor mu? Oluyor. O zaman ne diyeceğim ben? Ne demiştim? Çift dereceli köklerin içinde negatif sayılar bulunmaz demiştim. Dolayısıyla ben her zaman kök a çarpı b, kök a çarpı kök b biçiminde ayıramam. Buna daima doğrudur diyemeyeceğim. İkincisine gelelim. Şimdi karekök var ve ikinci dereceden var. Nasıl çıkması gerekiyordu bunun?
Mutlak değer A olarak çıkması gerekiyordu. Peki burada A pozitifse A olarak, A negatifse eksi A olarak çıkar. Yani bu her zaman A'ya eşit olamaz demektir bu. Üçüncü öncülüme geldim. Tek dereceliler de genelde üstüne çok düşünecek şeyiniz olmaz. Dolayısıyla burada tek dereceli bir kök olduğu için A ve B'nin pozitif ya da negatif olduğu herhangi bir şey fark ettirmiyor. Ben buradaki A küpü tam küp olduğu için doğrudan dışarı A olarak çıkartıp A çarpı küp kök B olarak yazabilirim. Sadece bunun daima doğru olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi 9. sorumuz 2003 yılında çıkmış bir soru. A sayısı vermiş bana bir tane. Kök 2 artı 1'dir demiş bu sayı. Diyor ki A çarpı A eksi 1 çarpı A eksi 2 nedir? Ben ne yaparım buradan? Doğrudan arkadaşlar A'yı götürüp yerine yazmayı tercih ediyorum. Çünkü kolay olacakmış gibi geldi bana. A gördüğüm yere kök 2 artı 1 yazmaya başlayalım hadi. A yerine kök 2 artı 1 yazdım. Buradaki A yerine de kök 2 artı 1 yazıyorum. Yanında bir de ne var? Eksi 1 var. Buradaki A yerine de kök 2 artı 1 yazıyorum. Yanında bir de ne var? Eksi 2 var. Şimdi karışık gelmiş gibi görünebilir ama aslında öyle değil. Kök 2 artı 1. Buradaki artı 1 eksi 1'i götürdü. Kök 2. Burası da kök 2 eksi 1 oldu. Bakın burada ne elde ettim ben? Kök 2 artı 1 ile kök 2 eksi 1 elde ettim. Biraz önce de yapmıştım. Bunlar iki kare farkının açılımı. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi çarpımı biçiminde doğrudan söyleyebiliyorsunuz. Kök 2'nin karesi 2, 1'in karesi 1 yazdım. Çarpı ne diyeceğim? Kök 2 diyeceğim. Burası zaten neydi arkadaşlar? 1'di. O zaman bunun sonucu neye eşit olacakmış? Kök 2'ye eşit olacakmış. Sınavda bu iki kare farkını fazlasıyla kullandırttırıyor yani. Şimdi 10. soruda kök içinde 3 eksi kök 5, kök içinde 3 artı kök 5. Uf, çok karışık geldi bana, nasıl yapacağım diyebilirsiniz. Kök içinde köklerle çok fazla uğraşmamıştık daha önce. Ama şöyle bir şey var. Zaten herhangi bir şey değişmiyor. Her ikisi de ikinci dereceden kökler. Şunlardan bahsediyorum, şu arkadaşlardan. Bunların kök dereceleri birbirine eşit olduğuna göre ben içeridekileri birbirleriyle doğrudan çarpabiliyorum. Yani ortak köklerini yazdım arkadaşlar. Diyeceğim ki 3 eksi kök 5 ile 3 artı kök 5'i çarpacağım ben. Evet. Yani bu kök içinde 3'ün karesinden 9, kök 5'in karesinden eksi 5 var. Yani ne oluyormuş bu? Kök 4 oluyormuş. Kök 4'ün de zaten 2 olduğunu gayet iyi biliyorsunuz.